Merhabalar dostlar. Bayram sabahından dünyanın her bir köşesinde olan tüm çiçek dostlarımıza gönül dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyorum. Bayramlarını kutluyorum. Şöyle bahçemden küçük görüntüler ile güncel bir video sizlere sunmak istedim. Bayrama özel. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Böğürtlenler bahçemden renkler ile şöyle bir göz atmış olalım. Ezan çiçekleri sarılar, kelebek çalısı mor, pencere önü sardunyalar ve sarı demet gülüm canlandı. Şöyle cıvıl cıvıl sarı renklerle güzel güllerini bizlere sunmaya başladı ve kırmızı sarmaşık gül de öyle. Evet, kedilere de bir göz atacağız Mahsun. Şöyle Rus ortancası da renklerini gösteriyor. Ağaç küpeleri başka zaten. Şöyle bahçeye bir göz atıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Beyaz begonvilim, sonra pembeye dönüyor bu. Aslan ağızları yeniden başladı. Evet arkadaşlar, yayınlayacağım normal videolar, zaman zaman çektiğim videolar. Peyderpey onları yayınlayacağız elbet ama bugün bayrama özel güncel bir video olsun dedim. Şöyle aslan ağızları var, mavi mavi, turuncu gladyoller. Evet, öğle çiçeği. Ama şu püsküllü gündüz sefasını görmelisiniz. Çok güzel açmış. Evet, 3-4 gündür ben de yoktum burada. Aa, evet, şimdi ben böyle videomu tamamlayayım ama oğlum gelinim gelmiş. Onlara da bir hoş geldin diyeyim. Şöyle bu taraftan da bakalım.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz. İyi bayramlar. Şöyle mineler Pandora Yasemini açtı arkadaşlar. Hepsinin bir dönemi var muhakkak. Ve mor yıldızın beyazı, o da başladı. Hani Solanum rantonetti dediğim gündüz sefası, az önce gösterdiğim yıldız şimdi. Biraz zorlanıyorum. Görüntü daha çabuk gidiyor. Beyaz yaseminler şöyle balkon bahçeye doğru.
Şöyle alalım. Evet, bu video özel. Kırpılmamış, yamanmamış bir şekilde olduğu gibi yükleyeceğim arkadaşlar. Hani yamama yok gerçi, bizde de nedense dilime geldi. Evet, evet, güzellik. Şurada Afrika zambakları ve yeni açan kanayı da göstereyim arkadaşlar. Kırmızı kanalar şu şekilde bahçe. Ve bu çiçeği hiç görmediniz arkadaşlar. Kedi bıyığı diye tanıdık ama örümcek çiçeği yeni başladı. Daha sonra size görüntülerini bol bol elbette sunacağım. Evet, bayramdan Harun Bey de geldi oğlumla birlikte kurban kesiminden sonra. Evet, hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk. Hayırlı bayramlar validem.
Evet, izleyicilerimize şöyle bir mesajınız varsa söyleyebilirsiniz.
Efendim kendilerine hayırlı bayramlar diliyorum. Kazasız, belasız. Efendim
Evet, kurbanları kabul olsun inşallah.
Allah kurbanı kabul eder inşallah. Güzel bayram olur inşallah.
İnşallah.
Herkese.
Hadi bakalım.
Tüm insanlara.
Evet, bahçeyi şöyle dışarıdan görüntüledikten sonra bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi güncel kısa bir bayram videosu olacak. Evet, kırmızı sarmaşık gülüm yeniden böyle güzelliğini sundu. Dönem dönem açıyor bu. Pembesi geçti gitti. Öbür videolarıma bakacaksınız. Ve bazı tanıtım videoları var ki özellikle bakın paşa bıyığı daha yayınlanmadı. Bunu önceki posta açımında ben videosunu yaptım. Pembe sarmaşık gülüm orada da var. Dedim ya, hepsini aynı anda boca etmem mümkün değil. Onlar da gelecek sırası ile. Evet, herkese güzel, huzurlu, tadında bir bayram diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.